Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyim tahmin edin. Burasını tahmin edemezsiniz çünkü çok gizemli bir yer arkadaşlar. Gaziemir'deki yeraltı şehri arkadaşlar burası. Çok tanıtılmamış. Ben de özellikle sizin buraya geldiğiniz zaman içerikli olarak gezersiniz arkadaşlar. Hadi beraber gezmeye diyorum. Arkadaşlar bizi onlarca kapı girişi var. Bunların hepsi yeraltı şehri. Şimdi bulunduğum alandan bakın komple döneyim. Şurada da var kapı girişi. Yani ilk önce burayı keşfedelim. Hadi bakalım. Aydınlatmalarımızı yakalım. Ya değilse burada bizi karşılayan çok büyük alanlar var. Hemen şurada bir alan daha var arkadaşlar. Bir oda. Sandıç gibi. Artık var ya buralar o kadar esrarengiz ki arkadaşlar bakın. Burada bir tane tandır gibi bir yer var arkadaşlar. Bakın. Tamamen sapasağlam duruyor. Şeyleri güvenlik altına almışlar. Burada bir oda. Yukarısında da bir aydınlatma havalandırması var. Bizi karşılayan kocaman bir koridor arkadaşlar. Burası bakın. Bu koridora şimdi sağlı sollu odalar var. Yani gerçekten çok büyük odalar. Bura hanmış gibi sanki arkadaşlar bakın. Burada odaların içerisinde de böyle gizemli noktalar var. Artık buraya bir şeyler depoluyorlar mıydı? Bak ağzı da taş kapatıp böyle ihtiyaç oldukça alıyorlar mıydı? Belki de buradaki hayvanları buraya hayvan olukları yapmışlar. Bakın. Bakın. Şimdi bu hayvan olukları buraya develer tahminim büyük, yüksek tavan arkadaşlar. Burası çok büyük. Yaklaşık 30 metre genişlik, 5 metre bulunduğum alan. Burada kilit sistemleri var çünkü olukların bakın şuradaki oluğun giriş bağlantı yerleri var. Hayvanları buraya han tahminim arkadaşlar. Kervansaray gibi böyle geldiği zaman kervanlar burada rahatça barınsınlar diye yerler yapmışlar. Buralarda da yeryüzüne çıkılan aydınlatma yerleri var. Burada da iniş yeri var. Şimdi arkadaşlar böyle bu sadece bu bulunan alan sağlı sollu nasıl diyeyim ben size oluklar var. Şimdi ben başa dönüp antresinden geçip görselliği daha güzel olacak. Şimdi bakın burası antresi. Görüyor musunuz? Aslında böyle başlasam daha iyiydi videoya. Ama çok güzel. Yine de bakın böyle sağ sollu odalar var. Yani hayvanların barınacağı yerler var arkadaşlar. Buradan da bir iniş geldi bize, karşıladı. Bakın buradan aşağı doğru iniş var. Şimdi ben buraya şu sağ tarafa atladığım için bakın geldiğim yön. Geldiğim tarafın aynı oluk sistem burada devam ediyor. Kilit sistemleri. Tahminim o kuyu gibi olanlarda zavar koyuyorlar. Yani bu hayvanların yemini koymak için. Arkadaşlar nereye koyacak? Depo yok, bir şey yok. Mecbur buralara koymak için tahminim. Bakın burada da aynı kapak varmış. Buraya sakladıkları zaman başka bir şey zarar vermemesi için. Artık ben öyle düşünüyorum. Buraya da su kuyusu gibi bir şey var. Buradan diğer tarafa geçit var. İşte böyle esrarengiz yerler var. Bakın nereye gidiyor. Oo. Arkadaşlar bura gerçekten çok güzel. <laughs> Buradaki oo, harika arkadaşlar. Ben çok hayran kaldım. Burası neymiş böyle? Ey maşallah. Yaklaşık 10 metre var mı? Yok. 7-8 metre yüksek bir odaya geldim. Değirmen taşı da burada. Bakın. İşte burada artık ne amaçla kullanılmış, ibadet edildi desem olabilir. Belki bura neye benziyor? Kiliseyi anımsatmıyor arkadaşlar. Burada daha bitmiyor bakın. Bakın. Şimdi burada basamaklar var. Merdivenle çıkılıyor. Merdiven taşır mı benim elime? Şöyle çok meraklıyım. Bir basamağına da bastım. İleriye gidemiyorum arkadaşlar bakın. Gizemli yeraltı şehrinin son durak. Geri iniyorum. Allah Allah. Hiçbir yerini kaçırmadan video çekmeye çalışıyorum. Bura herhalde üstlerde de var arkadaşlar. Gizemli noktalar. Artık aydınlatma mıydı? Ne amaçla kullanıldı bilmiyorum. İki tane taşıyıcı kolon var. Bakın biri burada, biri burada. Çok büyük bir alan. Burası çok gizemli arkadaşlar. Aynı zamanda da korkutucu. Bak kilit sistem burada da aynı şekilde çalışıyormuş. Ama burada nöbetçinin yeri yok. <laughs> Öyle bir nöbetçinin infaz etme yeri yok.
Çok esrarengiz arkadaşlar. Burada çıkılacak gibi neyim değil. Daha bir odası burası. O havlunun bir odası. Şimdi ileriye bir gidelim. Orayı bir keşfedelim. Burada gezmediğim alanı kalmadı arkadaşlar. Buralarda küçük küçük oluklar var. Ben şimdi şuradan bana geçit veriyor. Bakın geldiğim yön. Burası antresi. Şu küçük iki tarafa dağılım noktası. Buradan da bir aşağı iniş var. Şuradan da bir iniş var. Şu büyük inişten inelim. Daha sonra küçük inişe bir daha bakalım. Oo arkadaşlar. Neymiş buralar ya? Hayran kaldım bak. Allah Allah. Bak. Çok büyük bir kolon. Oh. Bura gerçekten kervansaray arkadaşlar. İleriye gitmiyor arkadaşlar. Bura bir oda. Tahminim üstü erozyon olmuş. Uçmuş. Uçmadan önce çok büyük, az önceki girdiğim oda gibi büyükmüş. Şurada bir tane gizemli noktası var. Ya bunlara su da doldurabilirler tahminim. Su sandıcı, su ihtiyacı. Ha, az önce işte buradan da inebilirim dediğim yer basamaklarla çıkılan nokta. Bakın yukarıya doğru bu görseli yakalayalım. Biz de çıkalım. Artık bu Gaziemir'deki sadece birini, bir odasını keşfettik. Şu an bakın bir odasından yaklaşık 8 dakikada zor çıktım arkadaşlar. Ben burayı çok beğendim. İnanın. Şimdi gezmediğim odası kalmadı bu bölümde. Şimdi arkadaşlar bakın. Bak videoyu kapatmıyorum. Şimdi gezdiğim alan sadece şu kapı girişi. Daha onlarca kapı girişi var. Bakın diğerleri var. Onlarca kapı girişi var. Şimdi diğerlerinde fırsat oldukça gezmeye çalışıyorum. Bugün hepsini gezeceğim inşallah. Bir aksilik çıkmazsa. Bura neymiş arkadaşlar? Gerçekten gez gez bitmeyen güzel yurdun sınırları içerisinde olan Gaziemir köyümdeyim. Yani burası gerçekten bilinmiyor arkadaşlar. İdarecilerimiz burayı daha fazla reklamını yapıp ben de yapacağım inşallah. Buraları herkes gezsin arkadaşlar. Doyasıya. Daha bir odasını gezdim. Yaklaşık 9 dakikayı buldu arkadaşlar. Şimdi diğer odada geçiş yapacağım. Bölüm bölüm atıyorum arkadaşlar. Sizi fazla sıkmadan. Diğer videoda görüşürüz.